Bizim evlatlarımız da bu vakfın içinde. Son derece mutluyuz. Evlatlarımız vatana, millete hayırlı evlatlar. Ondan sonra hepsi kültürlü, iki üniversite bitirmiş insanlar. Adnan Oktar'dan Allah razı olsun böyle evlatlar yetiştirdiği için. Öbür annelerin iftiralarına da karşıyız. Bizim evlatlarımızı da lekeliyor. Öyle bir durum yok bu vakfın içinde. Onun için başka söyleyecek bir şeyim yok. Biz çok memnunuz.
İsminizi alabilir miyiz?
Evlatlarımızdan çok memnunuz.
İsminizi?
Hanife Kumaşçı.
Ne kadar zamandır vakıfta evlatlarınız?
17 senedir.
Evet, benim de iki tane çocuğum var. 20 yıldır vakıf camiasında birlikteler. Şimdiye kadar en ufak bir şeylerini görmedik, yaşamadık da. Sayın Adnan Oktar'dan Allah razı olsun ki çocuklarımız vatanına, milletine, devletine saygılı, gayet iyi
Evet.
Evet.
yetişmiş, çok iyi iş konumunda olan kişiler. Yaşları zaten 40'ı bulmuş. 16 yaşında BAV camiasında birlikte olmuşlar. Bugün 40 yaşına gelmiş. Onlarla biz gurur duyuyoruz. Sayın Adnan Oktar'dan da gurur duyuyoruz. Allah razı olsun ki onlara bu güzel yolda biz de onlarla birlikte diğer annelere karşı inşallah sesimizi duyurmaya devam edeceğiz.
Sizin isminizi öğrenelim.
Hülya Hanım buyurun. Ayfer Gökmen.
Benim ismim Hikmet Koç. 6 tane çocuğum bu topluluğun içinde. 2 tane de kızım var. Hiçbir zaman bunlara ben aramadım, etmedim diye bir problem yok. İstediğim zaman kızlarımla, çocuklarımla beraber duyuyorum. Ve bunlardan gurur duyuyorum. Benim dünürüm var. Benim Ece Koç diye toplumda, basında geçen şeydir. Ve ben bu kızımla da gelinimle de gurur duyuyorum. Bu babası diyor ki eğer eline silah verilirse beni öldürür diyor. Halbuki tamamen yalan, iftira. Bu kız karıncayı bile incitmeyecek bir insan. Ve biz bunların hepsiyle gurur duyuyoruz. Allah razı olsun. Adnan Oktar'dan ki benim çocuklarımı gayet iyi yetiştirdi.
Yalnız bunların içine girmeden bu gençleri tanıyamazsınız.
Benim de kızım var bu bunların içinde.
Son derece iyi insanlar bunlar.
Serap Akıncıoğlu.
Bunlar da iftiraya maruz kalıyorlar.
Onların arasında olmasından ben mutluyum şahsen. Ve hiçbir zararını görmedim. Bilakis memnun kaldım onlardan, hepsinden.
Biraz sesli alır mıyız beyefendi?
Memnun kaldım diyorum hepsinden, memnun kaldım. Ve mutluyum yani. Kızım onların arasında olmasından her zaman için mutlu. Ben her zaman kendisini ziyaret ediyorum. Gidiyorum, görüyorum. Ve beraber oluyoruz. Müşterek hayat yaşıyoruz tekrar. Dolayısıyla içimizde herhangi bir şey yok aramızda. Dolayısıyla bu gibi şeylerde bir problem yok.
Serap Akıncıoğlu'nun babası mı?
Serap Akıncıoğlu'nun babasıyım ben.
Adınız neydi?
Hüseyin Can Akıncıoğlu. Dolayısıyla böyle bir şikayetimiz yok. Hiçbir zaman şikayetçi de olmadık. Ve şikayet etmekte durumda değiliz yani. Her zaman için mutluyuz. Herhangi bir durum yok. Fevkaladelik yok. Yani söyleyeceklerim bu kadar yani.